Bir adam Resulullah aleyhisselama geldi ve "Ya Resulallah, dünya benden yüz çevirdi ve elimdeki mal azaldı" diye şikayette bulundu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam, "Sen meleklerin duası ve yaratılmışların tesbihinden neredesin? Bütün yaratıklar onunla rızıklanıyorlar. Niçin bu tesbihi okumuyorsun?" buyurdu. Adamcağız, "Ya Resulallah, o tesbih nedir?" deyince, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Fecrin doğuşundan sabah namazını kılıncaya kadar 100 kere Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim, estağfirullah de ki, dünya boyun eğerek alçak bir şekilde sana gelsin ve böyle dersen, Allah söylediğin her kelimeye karşılık kıyamet gününe kadar kendisini tesbih eden bir melek yaratır ki, onun sevabı senin olur.